Sesimin ulaştığı herkese sevgi ve selamlarımı iletiyorum. İçi yumuşacık, dışı çıtır çıtır gevrek dokusuyla hazırlarını size aratmayacak muhteşem bir simit poğaça tarifiyle bugün sizlerleyim. Simit tadında kolayca şekil alan mayalı hamuruyla da favoriniz olacak. Bu muhteşem tarifi mutlaka denemelisiniz arkadaşlar. Videomda önemli tüm püf noktalarına değinerek anlattım. Sizi hiç bekletmeden tarifimize geçelim. Yoğurma kabımızın içerisine bir su bardağı ılık sütümüzü ilave edelim. Bir su bardağı ılık su, bir su bardağı da sıvı yağımızı ekleyelim. Hamurumuzun güzel kabarması için arkadaşlar lütfen sıvı malzemelerimizin ılık olmasına dikkat edelim. Bir yemek kaşığı kuru mayamı ilave ediyorum. iki yemek kaşığı toz şeker, bir yemek kaşığı tuz, iki adet de yumurtamı ilave ediyorum. Çırpıcıyla güzelce karıştıralım. Daha sonra beş su bardağı unumuzu yavaş yavaş ekleyerek hamurumuzu yoğurmaya başlayalım. Kullanacağınız unun cinsine, kalitesine ve malzemelerdeki ufak tefek varlıklardan dolayı un miktarı az çok değişim gösterebilir. Hamurumuz ele yapışmayan yumuşak kıvamlı bir hamur olmalı. Toplamda on beş dakikadır hamurumu yoğurdum. Gayet güzel bir kıvamı oldu. Hamurumuz hazır. Güzelce mayalanması için kapağını kapatıp bir örtüyle örterek bir saat mayalanmaya bırakalım. Güzelce mayalanan hamurumuzun kapağını açtık arkadaşlar. Gördüğünüz gibi gayet güzel mayalanmış. Şöyle birkaç kez yoğurarak hamurumuzun tamamıyla havasını alalım. Ardından hamurumuzu tezgah üzerine alarak toparlayalım. Aparat yardımıyla hamurlarımı eşit şekilde kesiyorum. Kolay şekil alabilen bir mayalı hamur arkadaşlar. Yapımı kolay, lezzeti gerçekten olay diyorum. E, denediğiniz zaman bana hak vereceksiniz. Her bir parçayı dıştan içe doğru toparlayalım ve avuç içerisinde yuvarlayarak mandalina büyüklüğünde bezeler elde edelim. Siz dilerseniz daha küçük bezeler de yapabilirsiniz. Bu arada üzerine sürmek için kabımın içerisine iki yemek kaşığı üzüm pekmezi ilave ediyorum. Yarım çay bardağı da suyumu ilave ettikten sonra birbiriyle özleşinceye dek güzelce karıştıralım. Şöyle kenara alıyorum. Üzeri içinde bir su bardağı önceden kavurmuş olduğum susamım var. Ben iç malzemesi olarak kaşar peyniri tercih ettim. Tabii ki siz damak zevkinize göre dilediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. Bezelerden bir tanesini alalım, elimizle bastırarak hafifçe genişletelim.
İçerisine kaşar peynirimizi yerleştirelim. Hamurumuzun uç kısımlarını ortada birleştirerek yapışmasını sağlayalım. Daha sonra ters çevirelim. Yapımı bu kadar kolay. Kolay şekil alabilen bir hamur olduğu için farklı şekillerde de hazırlayabilirsiniz. Ben bugün bu şekilde hazırlamak istedim. Tüm poğaçalarımı bu şekilde hazırladım. Ardından poğaçalarımızın her tarafını önce hazırlamış olduğumuz pekmezli suya, daha sonra kavrulmuş olan susama bulayalım. Yağlı kağıt sermiş olduğumuz tepsimize dizelim. Bu arada belirtmek istiyorum. Dilerseniz pekmezli su karışımı yerine üzerine yumurta sarısını sürüp kavrulmuş susam da serpebilirsiniz. O şekilde de gerçekten çok lezzetli oluyor. Ardından poğaçalarınızın daha güzel gözükmesi için siz de benim gibi bıçak yardımı ile bir iki çizik atarak şekil verebilirsiniz. Çok da derin kesmeyin arkadaşlar. İçerisinde kaşar peyniri kullandığımız için kaşar peynirimiz eridiği zaman dışa taşabilir. Poğaçalarımızı on dakika tepsi mayası için bekletelim. Daha sonra önceden ısıtmış olduğumuz yüz seksen derecelik fırında otuz dakika pişirelim. Yumuşacık simit poğaçalarımız servise hazır arkadaşlar. Ben şöyle sıcak sıcak size göstermek istiyorum. Gerçekten harika bir lezzet ortaya çıktı. Yumuşacık. İç dokusuyla ve içindeki kaşarın erimesiyle bu lezzeti kesinlikle denemenizi tavsiye ediyorum. Şimdiden deneyecek olan herkese afiyet olsun. Arkadaşlar, kanalımın büyümesi için desteklerinize ihtiyacım var. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olup bildirimleri açarsanız çok mutlu olurum. Farklı yemeklerde, farklı tatlarda görüşmek dileğiyle. Kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun.